Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yine bugün Manes sunucusunda hem Gem hem Fragmenth kırdıracağız. Yanımda yine Yunus var.
Merhabalar.
Yunus, hem Gem hem Fragment'te en değerlilerini alalım istedim. Yani şansın varsa tutturursan tutturursun. Fragmenth hadi neyse de ben Gem'den bugüne kadar öyle adam akıllı kar edecek bir şeyler düşürmedim. Ee, bilmiyorum ne olacak yani, bir sos ya da bir L B atsa iyi olur. Ee, ya da bir Mage takısı, L K P falan. Şans artık, sen ne düşünüyorsun? Çıkartabilir miyiz bir şeyler?
Bence Silver Gem'den bir tane ortalama unique atacak. Kötü değil, ortalama.
Öyle mi? Bu arada <laughs> bu arada Silver Gem'in fiyatı şu an Manes'te on sekiz ile on dokuz M civarı.
Dedim ve Yullu Ges gelecek.
Avarice ise kırk ile kırk bir M civarı fiyatı. Bunu da bilgilendirmesini yapalım.
Aa.
Hazır mısın Yunus?
Almayın.
<laughs> Biz, aynen, siz almayın, biz de şansı artık.
Almayın, bizi izleyin. Abone olun.
<laughs> Yunus, ilk senle başlayalım. Dur dediğinde durduracağım.
Dur.
Oh, ilkinden Cookie Eaters çıktı. İyi be. Çok iyi. <laughs> Güzel.
Kardeş şanslıyım yani, biliyor musun?
iki G B ediyor olması lazım. İkincisini ben durduracağım.
<coughs>
Impact çıktı. Yunus sen dur de.
Dur, dur bakayım. üç, iki, bir.
Şar... Ha. Yunus sende sesin geç mi geliyor? Dur şimdi söyle.
üç, iki, bir. Dur.
Raptor çıktı. Kötü değil. yirmi üç M e, boyu var.
Ne?
<laughs> Ben kırdırayım bir tane. Elixir Staff çıktı. Söyle Yunus.
yirmi üç hem ne lan?
<laughs> Aynen abi.
yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir,
<laughs> Bas deyince basacağım.
iki, bir, bas.
Deep Scare. Bunu ben kırdırayım.
Bende var ya, ekran paylaşımından Lego durdu ha orada.
Harbi mi?
Aklım çıktı.
Söyle Yunus.
Dur.
Shell çıktı. Graham. Sonuncu Silver Gem. Söyle Yunus.
Dur.
Iron Impact. Fragmenth. İlki Iron Bow çıktı. İkincisini söyle Yunus.
Bak çay sesi gelmeyi bıraktığı an bas.
Kalp çıktı. İyi unique çıktı en azından.
<laughs> Çayın kuvveti.
<laughs> Söyle.
Çay için arkadaşlar.
Söyle. Söyle.
Dur.
Nightmare Crystal, Allah'ım ya.
O bile mi çıktı? Puh, lanet gelsin ya.
<laughs> Söyle.
Hıms üç, Hıms iki, Hıms bir, Hıms aç.
Shell çıktı. Sonuncusu beraber mi sayalım?
Sonuncu sende kalsın. Ben ellemeyeceğim. Bok gibi şeyler çıkarttım, şuna bak.
üç, iki, bir. Nightmare Crystal çıktı be. <laughs> yedi M verim Garp'a.
Bak ben dedim ortalama bir şey çıkacak dedim. Silver'dan dedim. Kardeş ben müneccim mi olsam ne yapsam ya?
A S'de yine işi büyütüyorsun diye.
<laughs>
Oo, üç yüz elli M ediyor mu ki Cookie Eaters? Eğer öyleyse bir dakika. Bir saniye.
üç yüz elli mi?
Öyleyse işler
Uğur fiyatlarına bak.
ko olmadığı için mi ediyor anlayamadım ben.
Uğur dört G B'den alıyorsa ver. Büyük ihtimal bu ucuzcu.
Ee, ben ne kadar harcamış oluyorum Yunus? Ki sanırım kar oluyor ya şeylerle ya da kafa kafaya oluyor, hani zarar değil de kafa kafaya oluyor sanırım. Yani ne zarar ne karar diyebilirim arkadaşlar. Size göstermek istiyordum. Durun, e, satış fiyatına bakalım. Ben sadece şeye mi baktım Yunus? Ha, buya bakmadım. üç yüz otuz altı M buyu var. E, ne diyorsun Yunus? Yunus Skype'ten mi düştün yoksa?
Ha bas konuşa basmamışım.
Ha. üç yüz elli M veriyor adam. Yani dört G B edebilir. Değil mi?
dört G B'ye sen satarsın bunu ya.
Hmm.
Sen de o ışığı görüyorum.
<laughs> Aynen. Yani kötü olma.
İzleyicilerde de abone olacak ışığı görüyorum. Abone olun.
Böyle bir şey oldu. <laughs> Böyle bir şey olduğunu bilseydim bunu kırdırırım. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. İyi ki Silver Gem'den düştü ya zaten. Yine mi basmıyorsun bas konuşa?
Allah'ım ya.
Hmm. Neyse Yunus, bunu da kırdırdık. Gem Fragment bu sefer karışık yapalım dedik. Kar etmiş olabiliriz. Onu sonradan belirtirim. Şu an emin değilim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar. Böyle videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Siz kırdırmayın, bize abone olun.
<laughs> Güle güle.